Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bugün Telegram üzerinden quiz hazırlama nasıl olur onu göstereceğim. Öncelikle arama yerine şu şekilde tıklıyoruz. Ondan sonra da quiz bot yazıyoruz. Yine ben yazdım ama yine de gösterelim. Quiz bot. Sonra buna tıklıyoruz. Burada başlat diyor. Burada başlata tıklıyoruz. Yine ne diyor? Bu bot bir dizi çoktan seçmeli soru ile test oluşturmanıza yardımcı olacaktır diyor. Yeni test oluştura tıklıyoruz. Daha sonra yeni bir test oluşturalım. Öncelikle testin başlığını gönder demiş. Ne yazalım mesela? Vize sınavı. İlkokul vize sınavı diyelim. İlkokul dersi. Neyse şey yapalım. Vize sınavı diyelim. Vize sınavı. Şimdi testinizin bir açıklamasını gönderin. İsteğe bağlıdır ve ben şu an bu komutu atlamak istiyorum. Şimdi demiş ki ilk sorunuzda birlikte bir anket gönderin demiş. Yazalım. Bir soru oluştur diyor. Oraya tıkladık. Bakalım şurada görünüyor mu? Evet, şurada bir soruya tıkladık. Anket sorusu ne yazalım? Ankara Türkiye'nin başkenti mi? Başkenti mi? Örnek soru hazırladık. Şimdi seçeneklere evet ve hayır diyelim. Tabii ki de doğru şık hangisi ise onu işaretliyoruz. Evet dedik. Daha sonra anonim oylama ya da işte seçenekleri siz belirleyebilirsiniz. Açıklamada dilerseniz ekleyebilirsiniz. Şimdi oluştura tıklıyorum. Şu köşede oluştur var. Oluştura tıkladıktan sonra vize sınavı testi bir artık sorunuz var demiş. Şimdi yine şuradan aşağıdan bir soru oluştura tıklayarak başka bir soru daha yapalım. Ne diyelim? İstanbul'u kim fethetti? Evet, sonra kim mesela? Fatih Sultan Mehmet kısaltalım. Abdülaziz ya da Abdullah diyelim. Sallayalım. Başka diyelim. Birinci Murat. Birinci Murat. Neyse, böyle bir seçenek daha. Bu da ikinci Murat olsun. Her neyse. Şimdi bunun doğrusunu işaretliyoruz. Ondan sonra ben anonim oylama seçmiyorum. Yine şuradan oluştura tıklıyoruz. Bu da ikinci sorumuz oluştu. 1 2. Şimdi de ne diyor? Tamamladığında test oluşturmayı bitirmek için şurada done yazıyor. Done yazıyor. Ona tıklıyoruz. Şimdi bu testi iki tane örnek olsun dedim. Bitir diyoruz. Ve demiş bu testte bir süre olacak. Yani mesela her soru 35 saniye ya da 45 saniye gibi. Ben 45 saniyeyi seçiyorum. Şuradan yine şuradan göstereyim yine dur.
Orada zaten şuraya tıkladığımızda seçenek çıkıyor. Şimdi sorular ve cevap seçenekleri karıştırılsın mı diyor. Karıştırma yok diyelim. Şimdi bu test oluştu. Testiniz oluşturuldu diyor. Şimdi bunu isterseniz buradan başlatıp bireysel çözebilirsiniz. Testi grupta paylaş deyip başka bir grupta paylaşabilirsiniz. Testi paylaş deyince herhangi kişisel biriyle paylaşabilirsiniz. Testi düzenleyebilirsiniz ve test istatistikleri diyor. Mesela başlayalım biz. Başladık. Vize sınavı testine hazır olun. 2 soru 45 saniye oylar test sahibine görünür. Hazırıma tıklıyoruz. Şimdi Ankara Türkiye'nin başkenti mi diyor. Evet. Doğru çıktı. İstanbul'u kim fethetti? Fatih Sultan Mehmet. Bu şekilde gördüğünüz gibi test cevapladık. 2 doğru, 0 yanlış, 5.8 saniye ve birinciyiz. Bu şekilde istediğiniz gibi ister KPSS olsun, ister dönem dersleri olsun, istediğiniz gibi dilediğiniz soruları bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu videoyu çekme sebebim de ben vize ve finallere çalışırken quizlere katılıyordum. Ama yani gruplarda quizlere katılmak çok uzun sürdüğü için bireysel çözmek istedim. Ve bireyselde istediğim sorular olmadığı için kendim hazırlamak istedim ve bir arayışa girdim. Ancak aradığımda yani birçok grupta sorduğum halde bir dönüt alamadım. Ben de benim gibi olup da bu arayış içinde olup da nasıl hazırlandığını bilmeyen arkadaşlar için çekmek istedim. Bence çok faydalı olacak benden söylemesi. Şimdilik bu kadar. İyi günler dilerim.